Merhaba arkadaşlar. Düşündüm, düşündüm. Bir bolluk bereket meditasyonu yapalım istedim. Şimdi son süreçte, yani yaşadığımız bu günlerde herkesin hemen hemen parayla bir sıkıntısı var. Kimi verdiğini alamıyor, kimi beklenti içerisinde, kimisi kazandığına yetinemiyor. Herkesin istekleri arttı, harcamalarımız çoğaldı ama maalesef e, paramızın da değer kaybetmesiyle, işte gelen gelirin yetmemesiyle hepimizde bir e, maddi anlamda bir daralma var. Ama bunların altında daha çok bizim e, bakış açılarımız var. Yani parayla ilgili bakış açılarımız. Bunlar para bana zor gelir inancı olabilir. Çok çalışırsam param olur inancı olabilir. Param var ama yetmiyor. Az önce benim dediğim gibi hayat pahalı inancımız var. Hayat pahalı olmasına rağmen alışveriş merkezinde torba torba alışveriş yapan insanlar da var. Onlar da hayata devam ediyor. Biz de ediyoruz. Dolayısıyla Yaradan hepimize aynı bolluğu, bereketi veriyor. Tıpkı yağmur gibi. Yağmur yağdırırken Ay, Aysun'a çok vereyim de işte e, Ayşe'ye az yağmur yağdırayım demiyor. Hepimize aynı yağmuru indiriyor. Aynı şekilde sistem e, bize bolluk, bereketi hepimize aynı veriyor. Ama biz düşüncelerimizle, bakış açılarımızla, korkularımızla, kaygılarımızla e, ve başkalarını yargılamamızla bu parayı bir şekilde reddetmiş oluyoruz. Yani ben birisini yargıladığımda kıyafeti olabilir, yaşam tarzı olabilir, parası olabilir, nasıl kazandığıyla ilgili bakış açımla olabilir. Ben kendi para kazanma yollarımı buduyorum. Tıpkı bir ağacı budar gibi. Ama başkası da beni yargıladığı zaman benim de para kazanma kanallarım açılmış oluyor. İnsanlar bizi yargıladığında bize para kazandırma enerjisi gönderiyorlar. Yani bereketimizi arttırıyorlar, öyle diyeyim. Çünkü haksız yere bizi yargılıyorlar. Hepimiz Yaradan'ın bir parçası olarak aynı haklara, aynı durumlara sahibiz. Ama yargıladığımızda o kişiye e, enerji kaçırıyoruz, öyle diyeyim. Bizdeki bolluk bereketi başkasına kaçırıyoruz. E, onlar da bizi yargıladığında bize kaçırmış oluyorlar. İşte burada e, tüm beklentilerimizi bir kere şifalandırmamız gerekiyor. Benim size tavsiyem, oturun, e, para nedir diye bir kalem kağıt alın. Artısını ve eksisini yazın. İşte para nedir, güçtür, güvendir. Nedir? E, işte elinin kiridir. Atasözleri de var ya bizi engelleyen. İşte bunları tek tek lütfen tespit edin ve görün, bakın ki paraya siz nasıl bakıyorsunuz? Sonra da parayı böyle bir e, kamera gibi düşünün. Para size nasıl bakıyor? Bir enerji ise o. Her şey bir enerji çünkü e, evrende. Eşyalar, e, kavramlar, insanlar, her şey bir enerji. Bakın bakalım para size hangi yollardan gelmek istiyor ama siz izin vermiyorsunuz.
Bunları bu şekilde size hatırlattıktan sonra e, kendinize lütfen izin verin. Ve e, bolluk bereket içinde yaşamaya izinliyim deyin. İhtişamlı bir yaşam yaşamaya izinliyim deyin. Önce kendinize bir izin verin. Çünkü mümkün olmadığını düşündüğünüz pek çok şey mümkün e, para ve zenginlikle ilgili sizin bakış açısından. Tabii benimkinin için de öyle. Hepimizde bu böyle işliyor. Önce bunları bulup iptal edeceğiz ki ondan sonra e, yolumuz açılsın. Şimdi meditasyonumuza hep birlikte e, geçebiliriz. Şimdi lütfen derin bir nefes alın, verin. Tekrar bir nefes alın, verin. Tekrar bir nefes alın ve verin. Tekrar bir nefes alın ve verin. Şimdi yavaş yavaş odanın içine genişleyin. Sağ, sol, ön, arka enerjisel olarak. İşte bu enerjiyi nasıl genişletebiliyorsak aslında ekonomik durumumuzu da bu şekilde genişletebiliriz. Bu kadar kolay mı? Evet, kolay. Yeter ki olacağına inanın. İnandığımız şeyler hayatımız için gerçek oluyor. Ve şimdi Baş Melek Mikail'i çağırıyoruz. Sevgili Baş Melek Mikail, lütfen benim zihnimdeki para ile ilgili, zenginlikle ilgili tüm olumsuz duygu düşünceleri sevgiyle vakumla diyelim. Nefes alıp verelim. Başımızdan bu düşüncelerin böyle bir mıknatıs gibi çekilip gitmesine izin verelim. Üç kez nefes alıyoruz ve veriyoruz. Biliyorsunuz melekler hava elementiyle çalışıyorlar. Kendilerinde bedenleri olmadığı için. O yüzden nefes alıp veriyoruz. Şimdi bolluk ve bereket meleğini çağıralım. Baş melek Abudantia ve onun da bize, Yaradan'ın bize verdiği bolluk bereketi tüm hücrelerimize, tüm yaşamımıza, tüm bedenimize, enerji alanlarımıza bu enerjiyi akıtmasına izin verelim. Şöyle bir genişleyin. Önce bütün bedeninizi böyle yılın e, kadını, adamı heykeli gibi bolluk bereketle dolduğunu, altınla dolduğunu imgeleyin. Ve o kadar çok dolsun ki yavaş yavaş böyle taşmaya başlasın. Bir bidon taşar gibi bu altınlar, paralar alanınızdan. Şimdi e, eterik bedeninizden duygu bedeninize, yani bir karış bedeninizden dışarıya akmaya başlasın.
Orası da böyle dolduktan sonra bir kol boyu dışarıya zihin bedeninizde aksın. Ve zihninizde parayı engelleyen ne varsa, paranın zor kazanıldığına dair, çok paranın haramsız olmayacağına dair, e, paranın size kötülükler getireceğine dair, çok paranız olursa nazar değeceğine dair, daha ne kadar çok bakış açınız varsa bunları da yavaş yavaş altın enerji ve altınlar doldursun. Bu bakış açılarınız buradan temizlensin ve gitsin. Şimdi duygu bedeninizden, zihinsel bedenden ruh bedene doğru aksın ve orada tüm yaşamlar boyunca edindiğiniz kıtlık bilinci, yokluk enerjisi, paranın yokluğu ile ilgili oluşturduğunuz endişeler, kaygılar, korkular ve paraya dair ettiğiniz tüm lanetler, ahlar, beddualar ne varsa enerji alanınızda size ve sizin atalarınıza ne varsa lütfen onların arınmasına, temizlemesine ve şifalanmasına izin verin. Sevgili meleklerim, rehberlerim, lütfen ben de bedenimde, hücrelerimde, yaşam planımda atalarımdan bana aktarılan ya da benden bana aktarılan tüm parasızlık korkusunu, kıtlık bilincini, parayla ilgili endişeleri, kaygıları, para yetmezse düşüncelerini, elimdeki parayla ne yapabilirim kaygılarını, bugün buldum ama yarın bulamayacağım düşüncelerini, çok param olursa benden borç isterler, aman millet borç istemesin ben kendimi borçlandırayım düşüncelerini ve parayla ilgili tüm söylediğiniz olumsuz duygu düşünceleri tüm melekler, rehberler alanımızda arındırsın, temizlesin ve şifalandırsın. İzin verin, nefes alın verin. Enerji çok güçlü bir şekilde dönmeye başladı. Ve şimdi siz de evrensel bolluk bereket enerjisinin çalışmasına niyet ediyorum. Bu meditasyonu dinleyen kimler varsa, dinleyenlerin, bu meditasyonları yapanların bolluğu, bereketi açılsın. Tıpkı bir çeşmeden su akar gibi bolluğunuz akmaya başlasın. Kendinizi kilitlediğiniz, durdurduğunuz, parayı reddettiğiniz tüm bakış açıları ve tüm bununla ilgili enerjiler dönüşsün ve şifalansın.
Azıcık aşım, kaygısız başım dediğiniz her yerde şifalansın ve dönüşsün. Parayı kendinizden büyük yaptınız, zengin insanları kendinizden büyük yaptınız. Tüm duygu düşünceler de temizlensin. Her şey gibi para da bir enerjisi ise biz parayı da kendimize çekebiliriz. Şimdi nefes alın, altın enerjisini, parayı bütün bedeninize çekin her nefeste. Hayatıma daha çok bolluğu çekiyorum, altınları çekiyorum diyelim. Ve tüm olumsuzlukları bırakalım nefes verirken. Tekrar nefes alalım. Altını, bolluğu, bereketi çekelim içimize. Bütün hücrelerinizin altınla, parayla yıkanmasına izin verin. Kendinizi bir kumbara gibi hissedin ve bırakın. Tüm olumsuz bakış açıları gitsin. Tekrar nefes alın. Evrendeki bolluğu, bereketi tüm yaşamınıza davet edin. Tüm yaşamıma bu bolluğu, bereketi davet ediyorum deyin. Ve tüm olumsuzlukları bırakın. Şimdi ben her şeyin iyisine layığım. Ben zenginliğe izinliyim. Ben ihtişamlı bir hayata izinliyim. Ben kolaylıkla para kazanmaya izinliyim. Ben güzel bir yaşam sürmeye izinliyim. İnançlarını kendinize yükleyin. Evet, ben bundan sonra her gün daha iyiye giden, daha bolluk bereket içinde yaşayan bir yaşama adım atıyorum. Daha çok güzellikler yaşamaya kendime izin veriyorum. Ve bu konuda da Yaradan'dan, meleklerden, rehberlerden yardım ve destek istiyorum diyelim. Tekrar bir nefes alın. Başınızdan aşağı küçük altınların, büyük altınların artık nasıl hayal ederseniz tıkır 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 akmasına, tıpkı bir yağmur gibi sizi yıkamasına ve alanınızın dolmasına izin verin. Aksın, aksın, aksın. Ve Yaradan'a size verdiği bu bolluk için bir şükredin. Daha fazla olması için neler mümkün diyelim. Bildiğimiz bilmediğimiz hangi para ve gelir kaynaklarımız var? Şimdi hepsi açılsın. Alanımıza bildiğimiz bilmediğimiz her yerden paralar gelmeye başlasın. Parayı kilitlediğimiz, parayı durdurduğumuz, parayı reddettiğimiz her şeyi de iptal edelim. Çok paramız olursa yoldan çıkacağınıza dair inançlar da temizlensin. Çok paranız olursa nazar değer inançları da temizlensin. Ve izin verin kendinize tekrar altın enerjisi, paralar sizi şöyle şıkır şıkır bir yıkasın. Tekrar bir nefes alın.
Ve bırakın. Şimdi bu çalışmada bize yardımcı olan tüm meleklere, rehberlere teşekkür edelim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Günümüz e, düşünce gücünün çok güçlü olduğu ve düşündüğümüzün hemen gerçekleştiği bir süreçte yaşıyoruz. İşte beşinci boyuta geçiş dediği aslında bu. Düşünce gücümüzün çok güçlendiği, söylediklerimizin anında olduğu. Siz parayla ilgili ne kadar olumlu duygu düşünce geliştirirseniz o e, frekansta bir yaşam süreceksiniz. Ama ne kadar parayla ilgili küçük düşünürseniz ve negatif düşünürseniz o ölçüde bir hayat yaşayacaksınız. Siz neyi seçiyorsunuz? Zenginliği, ihtişamı mı yoksa hala para sıkıntısını mı? Lütfen aklınıza parayla ilgili bir olumsuzluk geldiğinde hemen iptal edin. Ödeyebildiğiniz her faturaya teşekkür edin ve sorun şimdi neler mümkün diye. Evet, elinizde az paranız olur ama siz bu bakış açısıyla giderseniz, yani şükrederseniz olana, ödeyebildiğinize, yapabildiğinize, alabildiğinize inanın çok kolaylıkla e, paranızın yettiğini ve arttığını, sizin her istediğinizi almanız için imkan sağladığını fark edeceksiniz. Teşekkür ederim katıldığınız için. Hepinize şifa olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.